Merhaba arkadaşlar, Momentum Akademi'ye tekrardan hoş geldiniz. Bugün coğrafya dersinde birlikte coğrafi konum konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz öncelikle videonun altındaki linke tıklayarak PDF'i indirip birlikte de dersimize devam edebiliriz. İyi dersler diliyorum. Öncelikle coğrafi konum nedir? Dünya üzerinde yer alan bir noktanın tarif edilmesi ya da dünya üzerinde yer alan bir noktanın hem özelliklerinin söylenmesi hem de bulunduğu paralel meridyen ağının belirtilmesi diyebiliriz coğrafi konum için. O nedenle bir tanımla dersimize başlayalım. Arkasından geçiyoruz. Coğrafi konum ikiye ayrıldı. Bunlardan birincisi mutlak ya da matematiksel konum, ikincisine baktığımızda özel ya da göreceli konum olmak üzere. Peki bunlar nedir? Öncelikle mutlak ya da matematiksel konumun üzerinde duralım. Dünya üzerindeki bir noktanın başlangıç paraleli bizim için önemli arkadaşlar. Peki başlangıç paraleli hangisi? Ekvator. Ve başlangıç meridyenine göre konumuna. Burada Greenwich yazıyor. Biraz sonra başlangıç meridyeninin Greenwich olduğunu zaten meridyenlerin özellikleri içerisinde konuşacağız. Buna verilen isim mutlak konumdur. Veya başka bir tarif yapmak gerekirse dünya üzerindeki bir noktanın bulunduğu yerin paralel ve meridyen daireleri yardımı ile belirtilmesine verilen isimdir de diyebiliriz. Peki işin içerisine ne girdi? Paralel. Hatta bir de paralele yakın kullanılan ancak aralarında bir farklılığın olduğu enlemler var. Bu farklılığın ne olduğunu az sonra konuşacağız. Ancak eğer paralelle meridyeni karıştırıyorsanız bakın gidin paralelin karşısındaki şu enlemin lem kısmını atın. Paraleller enine çizilen çizgiler olarak karşımıza çıktı. Peki özellikleri ne? Kutup noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaları birleştiren hayali çember ekvatordur. Önce ekvatorun tanımını yaptık. Peki numarası ne? Ekvatorun numarasının da 0 olduğunu söyleyelim. Ekvatora paralel olarak birer derece aralıklarla çizildiği varsayılan hayali çemberlerde paralel ismini alıyor. Peki ne işe yarıyor? Arkadaşlar paralel bir yerin ekvator olan uzaklığını derece cinsinden veren hayali çemberlerdir. Özelliklerine baktığımızda başlangıç paraleli ve en büyük paralel dairesinin ekvator olması paralellerin özellikleri içerisinde var. Bu dünyanın küresel şeklinin sonucu. Paralellerin çevre uzunlukları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gitgide küçülür. Hatta 90 derece paralellerine baktığımızda birer nokta halinde olduğunu söyleyelim. İkinci madde, paralellerin başlangıç noktası ekvatordur, numarası 0'dır.
Doğru. Ekvatordan kutuplara gidildikçe paralellerin boyları kısalır. Ancak dereceleri büyür. Boylarının kısaldığını söyledim. Dereceyi de şöyle ifade edeyim. Ekvatordan başladık. İşte 2, 3 derece paraleli, 4 derece paraleli. Ondan sonra geldik 40 derece paraleli, 60 derece paraleli, 90'a ulaştık. Güney yarımkürede de bu sefer güneye gidildikçe 15 derece paraleli, 20 derece paraleli, 30 derece paraleli, bu da nereye? 90'a kadar ulaşıyor. Kutuplara gidildikçe çevre uzunlukları azalırken paralellerin yanlarındaki numaraların büyüdüğünü konuşalım. Eğer size paralel dairesi verip hiç yarımküre belirtmiyorsa siz yanlarındaki numaraya bakarak kuzey yarımkürede mi güney yarımkürede mi tayini yaparsınız. Eğer paralel numaraları bakın burada olduğu gibi kuzeye doğru gidildikçe büyüyorsa kuzey yarımküre, paralel numaraları ekvatordan güneye doğru gidildikçe büyüyorsa bu da güney yarımkürede diyebiliriz. Başka özellik, ekvatorun kuzeyinde 90 tane, ekvatorun güneyinde yine 90 tane olmak üzere toplam 180 adet paralel dairesi vardır. Nokta halinde olduğunu söyledim, bir daha üzerinde durmuyorum. Ve ardışık iki paralel arasındaki mesafeye baktığımızda 111 kilometre. Bu mesafe sabit arkadaşlar, değişmez. Dünyanın her yerinde iki paralel arası 111 kilometre olarak kabul edilir. Peki o 111'i nerede kullanacağız? Az sonra sağ taraftaki kısım içerisinde onu vereceğim. Paralellerin boyları kutuplara doğru gidildikçe kısalır fakat dereceleri büyür demiştik. Az önce de bununla ilgili bilgiyi verdik. Bakın burada hayali çemberleri görüyorsunuz. Kutuplara doğru gidildikçe küçülüyor. Yanlarındaki numaralara bakın. 30'du, 60 oldu ve en son 90'a geldik. Kutuplara doğru gidildikçe numara da büyüdü. Şimdi sağ tarafa baktığımızda 111'i burada kullanacağız arkadaşlar. Diyelim kuzey yarımkürede 5 derece kuzey paralelini aldık. Bize şöyle bir soru sordu. 5 derece kuzey paralelinin ekvator olan uzaklığı kuş uçuşu olarak nedir? Nedir kuş uçuşu? Her yer düz kabul edildiğinde hesaplanan uzunluk kuş uçuşu uzunluktur arkadaşlar. Öncelikle bu tarz soruda ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz 5 derece paraleliyle ekvator arasındaki paralel farkına baktığımızda 5. İki paralel arası kaç kilometreydi? 111 kilometreydi. Dolayısıyla 5 derece kuzey paraleli ile ekvator arasındaki kuş uçuşu uzaklığa baktığımızda 555 kilometre. Peki biri kuzey yarımkürede, biri güney yarımkürede iki nokta alalım. 5 derece kuzeyi yine alalım. Ama bu sefer gidelim güney yarımküreden 2 derece güney Paralelini alalım. Bir kez biri kuzey, biri güney. O zaman ne yaptık? İkisini topladık. Biri kuzey, biri güney ise aralarındaki paralel farkı 7. İki paralel arası 111 kilometreden 5 derece kuzey ile 2 derece güney paraleli arasında kuş uçuşu diyorum 777 kilometrelik mesafe var. Mesela bunu Türkiye'ye uyarlayabiliriz. Türkiye'nin en güneyinden geçen paralel derecesi 36 derece kuzey. Türkiye'nin en kuzeyinden geçen paralel derecesi 42 derece kuzey. Bize eğer sorarsa Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasındaki kuş uçuşu mesafe ne kadar diye 36 42. Var mı 6 paralellik fark? Evet. İki paralel arası 111 kilometreden Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arası 666 kilometre kuş uçuşu mesafe bulunur. Tabi bu yine harita üzerindeki uzunluktur. Aracınıza binip Türkiye'nin en kuzeyinden en güneyine gitmeye kalktığınızda bu mesafenin çok üzerinde bir değerle karşılaşırsınız. Paralelle enlemin birbirinin yerine kullanıldığını söyledim ama aralarında küçük bir farklılık vardı. Şu an oraya geldik. Bakın paralel bir yerin ekvator olan uzaklığını derece cinsinden veriyordu. Enleme baktığımızda dünya üzerinde yer alan bir noktanın, bakın Ankara'yı aldık. Ekvator olan uzaklığı derece ve dakika cinsinden ifade edilmiş. Yani ben Ankara için şunu dersem, Ankara'nın ekvatora uzaklığı 39 derece 57 dakika 00 saniye kuzey dersem artık neyi belirtmiş oldum? Ankara'nın enlem derecesini belirtmiş oldum. Yani derece, dakika ve saniye bir yerin ekvatora olan açısal uzaklığı karşımıza enlem olarak çıkıyor. Paralel sadece bir derecedir. Enleme baktığımızda derece, dakika ve saniye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi enlemin etkileri bizim için önemli. Enlem acaba hangi sonuçları dünya üzerinde doğurur? Bir kez şunu net bir şekilde ifade edelim. Enlemin etkilerinin ortaya çıkmasının temel nedenine baktığımızda dünyanın şeklidir. Biraz sonra maddeleri konuştuğumuzda şunu hatırlayacaksınız. Biz daha önce bu maddeleri gördük. Nerede gördünüz? Dünyanın şeklinde gördünüz. Dünyanın hem küresel hem de geoid şekli enlemin etkilerini ortaya çıkartır. Peki enlemin etkisi ne? Bir yerde, bir ülkede ya da bir bölgenin içerisinde kuzey-güney doğrultusunda yaşanan değişimdir arkadaşlar enlem etkisi. Bakın ister bu yöne gidin, isterse bu yöne gidin. Eğer kuzey-güney doğrultusunda ekvatordan itibaren hareket ediyorsanız ortaya çıkan özellikler enlem etkisi olarak karşımıza çıktı. Peki bunlar ne? Birincisi güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe küçülür. Önemli maddelerden bir tanesidir. Bu duruma bağlı olarak da Bir madde atlayayım. Sıcaklıklar kutuplara gidildikçe azalır. Kutupların karla, buzla kaplı olmasının nedeni de budur. İkinci maddeye geldim. Cisimlerin gölge boyları uzar. Arkadaşlar bu iki ve üçüncü madde hep bununla alakalı. Yani güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı küçüldükçe gölge boyu uzuyor. Aralarındaki ilişkiye baktığımızda ters orantılı. Güneş ışınlarının geliş açısı küçüldükçe sıcaklıklarda da otomatikman bir azalma var. İklim ve bitki örtüsünün kutuplara doğru gidildikçe değişmesi. Özellikle bitki örtüsünün ekvatora yakın alanda geniş. Orta kuşağa baktığımızda karma ve sıcaklığın iyice düştüğü yerlerde iğne yapraklıya dönmesi enlemin etkisine örnektir. Yani bitki örtüsünün kuşaklar oluşturması derse enlem etkisidir arkadaşlar. Ağacın yaprağının geniş ya da iğne olmasını belirleyen de sıcaklık değerleridir. Bu da aklınıza kalsın. Tarım ürünleri ve toprak türleri farklılaştı. Denizlerin tuzluluk oranı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bunu belirleyen arkadaşlar sıcaklık. Sıcaklığın fazla olduğu yerde su buharlaşır. Su buharlaşınca geriye ne kalır? Tuz kalır. O nedenle kutuplarda buharlaşma az olduğu için denizlerin tuzluluk oranı az. Ama ekvatora yakın olan denizlere baktığımızda tuzluluk oranları fazla olarak karşımıza çıktı. Türkiye'yi düşünün. En tuzlu deniz Akdeniz. Çünkü ekvatora en yakın olan deniz. Karadeniz'in tuzluluk oranı da diğerlerine göre en azdır. Kalıcı kar alt sınırından bahsedelim. Arkadaşlar burada alt sınırı kavramı bizim için önemli. Şimdi ekvatoru düşünün. Ekvatorda bir dağ alalım. Ekvatorda 0 metrede yani deniz seviyesinde kalıcı kar var mıdır? Hayır. Ne yapmak lazım? Yukarıya doğru çıkmak lazım. Kaç metre? 3000 yetmez. 4000 o da yetmez. Ekvatorda şurada arkadaşlar 5000 metreden sonra kalıcı kara rastlanır. Şurası karın olduğu yerdir. Çünkü aşağısı çok sıcak olduğu için kalıcı karın bulunduğu yükselti yukarıya doğru çıktı. Hadi orta kuşakta bir de dağ alalım. Türkiye'nin bulunduğu alan yaklaşık 45 derece enlem olsun. 45 derece enleminde kalıcı kara rastlamak için yine yukarıya doğru çıkacağız. Ama bu sefer kaç metre? Arkadaşlar bu sefer 3000 metre çıkmamız yeterli. 3000 metre. Şurası artık kalıcı karın bulunduğu yer. Ekvator için ne demiştik? Ortalama 5000 demiştim. 5000'in üzerine de çıkabilir. Ve geliyorum son kutuplara. Bir kez kutuplarda yukarıya doğru çıkmanıza gerek yok ki. Her yer zaten karla ve buzla kaplı. Ne oldu? Kalıcı kar seviyesi 0 metreye indi. 5000'de 3000'e düştü. Deniz seviyesine indi. Kalıcı karın alt sınırı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azaldı. Tarım, orman, yerleşme üst sınırı. Buradaki üst sınır kavramına dikkat edin. Özellikle bir yer ne kadar sıcaksa yerleşmeler o kadar yükseğe kadar yapılır.
Bunda daha çok aşağısının çok sıcak olması, çok nemli olması etkili olan faktördür. Dünyada yerleşmelerin deniz seviyesinden en yukarıda yapıldığı alana baktığımızda ekvator. Bir tane kent söyleyeyim. Bolivya'nın La Paz kenti arkadaşlar 4000 metre civarında. Çünkü aşağısı gerçekten çok sıcak. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Çizgisel hızı biz daha önce nerede gördük? Dünyanın küresel şeklinin sonucu içerisinde görmüştük. Çizgisel hız dünya üzerinde yer alan bir noktanın birim zamanda aldığı yoldu. Bu da ekvatorda fazla iken kutuplara doğru gidildikçe azaldı. Sakın karıştırmayın, açısal hızı da hatırlayalım. Dünyanın her yerinde açısal hız sabitti, değişmiyordu. Yer çekimine baktığımızda dünyanın geoid şeklinin sonucu arkadaşlar yer çekiminin değişmesi. Dünya ekvatordan şişkin, kutuplardan basık olduğu için yer çekimi kutuplara gidildikçe artar. Gece gündüz süre farklarının artması, bunu şöyle özetleyeyim. Bir kez ekvator dediğimiz alan yılın tamamında 12 saat geceyi 12 saat gündüzü yaşıyor. Yani gece gündüz süre farkı yok denecek kadar az, hatta hiç yok. Kutuplara doğru gidildikçe makas gitgide açılıyor ve nüfus ve yerleşme özelliklerinin değişmesi. İnsanların kılık kıyafetinden tutun, konutlarında kullandıkları malzemeye kadar ki ekvatorda daha çok insanlar evlerini ahşaptan yaparlar, ağacı kullanırlar ama kutuplarda Eskimo'lar evlerini kardan, buzdan yapıyorlar, iglo evlerini meydana getiriyorlar. Peki burada şunu konuşalım arkadaşlar. Bir geriye döneyim. Özellikle bir maddenin üzerinde durmak istiyorum. Güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyor ve bu duruma bağlı olarak da sıcaklıklar ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalıyor dedik. Peki arkadaşlar, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar düzenli azalır mı? Hayır. Sıcaklığın azalması düzensizdir. Çünkü bunu bozan bir takım faktörler vardır. Onlar nedir? Hepsini burada örnekler halinde vereceğim. Öncelikle birinci örneğe baktığımızda Türkiye'den bir örnek olsun. İzmir yaşadığımız kent. Uşak, Kayseri ve Van'ı aldığımızda arkadaşlar aynı enlem üzerindeler değil mi? Güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorlar. Hadi size soruyorum, sıcaklıkları aynı mı sizce bunların? İzmir'le Van'ın sıcaklığı aynı mı? Veya Uşak'la Kayseri'nin sıcaklığı aynı mı? Değil. Burada enlemin sıcaklık üzerindeki etkisi bozuldu. Çünkü Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe ne artıyor? Yükselti artıyor. O nedenle birinci bilgi diyorum ki yükselti Enlem etkisini bozar dedim arkadaşlar. Bu birinci örneğimizdi. Hemen geçiyorum ikinci örneğe. İkinci örnek dünyadan olsun. Kuzey Amerika kıtasında Kanada'yı alalım. Birinci ülkemiz Kanada. İkinci ülkemiz de hemen hemen aynı enlem üzerinde bulunduğu İngiltere. Şimdi hadi gelin İngiltere ile Kanada'nın sıcaklık değerlerini karşılaştıralım arkadaşlar. Rahat, rahat. İngiltere'nin sıcaklığı Kanada'dan bir 10 derece daha fazladır. Bunun nedeni ne? Avrupa'nın batısında, İngiltere tarafında çok önemli bir okyanus akıntısı var. Bu okyanus akıntısının ismi Gulf Stream. Gulf Stream. Arkadaşlar Gulf Stream sıcak okyanus akıntısıdır. Avrupa'nın batı kıyısında etkili olur ve sıcaklığın artmasına neden olur. Peki Kanada'da ne var? Kuzey Amerika kıtasının doğusunda etkili olan soğuk su akıntısına baktığımızda bunun ismi de Labrador soğuk su akıntısı. Yani okyanus akıntıları etkili oldukları alanlarda sıcaklığı 10 dereceye kadar değiştirebiliyorlar. Eğer çok net bir bilgi arkadaşlar. Bir kıtanın doğusuyla batısı farklı sıcaklık değerine sahipse bunun kesinlikle cevabı okyanus akıntılarıdır. O nedenle notumu aldım. Dedim ki okyanus akıntıları enlem etkisini bozar dedik. Bu da ikinci örneğimizdi ve geçiyorum. Son örnek, üçüncü örnek Türkiye'den arkadaşlar. Bir kez hadi gelin öncelikle ekvatorun yerini belirtelim. Sonra Türkiye'nin en güneyine gidelim. 36 derece paraleli. En kuzeyine gidelim. 42 derece paraleli ve mevsim olarak da kışı alalım. Buraya arkadaşlar iki tane de kent verelim. Bir tanesi Karadeniz kıyısında şurası S harfiyle göstereyim. Samsun olsun. Bir de içeride Ankara'yı alalım, başkentimizi. Arkadaşlar kışın Ankara mı daha sıcak, Samsun mu daha sıcak? Şimdi normalde mantıken baktığımızda Ankara ekvatora daha yakın. Bu ne demek? Ankara güneş ışınlarını Samsun'a göre daha büyük açıyla alıyor demek. Ancak kışın Samsun'un sıcaklık değerleri Ankara'dan daha fazladır. Çünkü Samsun'da olup da Ankara'da olmayan bir şey var. O da nedir? O da denizdir arkadaşlar. Burada da enlemin etkisini bozan karasallık, denizellik olarak karşımıza çıktı. Karasallık, denizellik. Dedim ki enlem etkisini bozar. Karasallık, denizellik enlem etkisini bozdu. Şimdi buradaki uyarıya baktığımızda diyeceksiniz eksen eğikliğini hiç konuşmadık. Arkadaşlar eksen eğikliğini de şöyle anlatayım. Biz zaten maddede ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır diyoruz. Bu cümlenin Türkçe meali ne demek biliyor musunuz? Ekvator çok sıcak bir yer. Yani ekvator dünyanın en sıcak yeri. Kutuplara gidildikçe azalıyorsa. Ama böyle bir durum yok. Dünyanın en sıcak yeri gidin Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta Yengeç dönencesi çevresi. Gidin Aralık, Ocak, Şubat'ta Oğlak dönencesi olarak karşımıza çıkıyor. İşte bunu da belirleyen eksen eğikliğidir arkadaşlar. Ve geliyorum bir diğer slaytıma. Onu da hemen şöyle anlatalım arkadaşlar. Yarım küreleri farklı. Bakın 30 derece kuzey paraleli üzerinde A noktasını alalım. Bir de gidelim 30 derece güney paraleli üzerinde B noktasını alalım. Şu an konuşacağımız farklı yarım kürelerdeler. Ancak aynı enlem üzerindeler. İkisi de 30'un üzerinde. Bunların ortak özellikleri. Ekvator uzaklıkları aynıdır. Neden diyeceksiniz? Ekvatorla 30 kuzey arası 30 paralellik fark var. 30 çarpı 111, iki paralel arası 111 kilometreydi. 3330 kilometre yaptı. Aynı mesafe burası için de söz konusu. Çizgisel hız ekvator uzaklıkları aynı olduğu için aynıdır. Yer çekimi kutup noktalarına eşit uzaklıkta bulundukları için yer çekimleri aynıdır. Alacakaranlık süreleri yani gün doğumu ve gün batımı süreleri ekvatora uzaklıkları aynı. Çizgisel hızları haliyle aynı olduğu için alacakaranlık süreleri de aynı. Gece gündüz süre farkları ekvatora uzaklıkları aynı olduğu için bu da arkadaşlar aynı. Ve son olarak ekinokslarda güneş ışınlarının düşme açısı. Ekinokslarda biz neyi biliyoruz? Güneş ışınları ekvatora 90 derecelik açıyla düşüyor. Buranın ekvatordan uzaklığı ne? 30 derece. O zaman diyorum ki 90 derecelik açı 30 derece küçülürse 60 dereceye ulaşır. Yani A noktasının bulunduğu paralelde 60'lı alır. B noktasının bulunduğu paralelde güneş ışınlarını 60 derecelik açıyla alır. Son cümleyi de şöyle kuralım. Farklı yarımkürelerde aynı enlem üzerinde bulunan noktalar güneş ışınlarını aynı açıyla alır. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu videoyu da burada tamamlıyoruz. Şu an için Momentum Akademi'den hoşça kalın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.